Merhaba sevgili kardeşlerim. Yeni bir dersle, yeni bir videoyla birlikteyiz. Örneğimiz şu şekilde. A ile B noktaları arasındaki potansiyel farkı bulunuz. A ile F noktası arasındaki potansiyel farkı bulunuz. E ile C arasında, C ile E arasındaki potansiyel farkları bulunuz. Yani iki nokta arasındaki potansiyel farkı bulmamız isteniyor. Başlayalım. 4 tane direncimiz var dikkat ettiyseniz. 2 tane gerilim kaynağımız var. Gerilim kaynaklarından bir tanesi sağ tarafa akım göndermek istiyor. Bir tanesi sol tarafa akım göndermek istiyor. Ona göre zıt yani. Birisi büyük 50 volt, birisi küçük 16 volt. Akım büyüğün istediği şekilde şu istikamette akacak. 50 voltluk gerilim kaynağımız dominant yani. Akım potansiyeli büyük olan noktadan küçük olana doğru şu istikamette akıyor. Kirchhoff'un gerilimler kanunu uygulayalım ve bütün elemanlar üzerindeki gerilim düşümlerini hesaplayalım. Başlayalım. Şu noktaya voltmetrenin her iki probunu da takarsak eğer voltmetre değer göstermeyecektir. Kirchhoff'un gerilimler kanunu uyguluyorum yani. Kirchhoff'un gerilimler kanunu iki nokta üst üste. Kapalı bir elektrik devresi, herhangi bir noktadan başlıyoruz. Bütün potansiyel farkları gösterip başladığımız noktaya geri geleceğiz. Evet, akım yönünde ilerliyoruz. Yani akım potansiyeli büyük olan noktadan küçük olana doğru akacak. Şu şekilde potansiyeli büyük olan noktadan küçük olana doğru. Evet, başlayalım. Eksiden giriyorum. Eksi 50 volt. Bu bir gerilim yükselmesi. 10 ohmluk direncin üzerinden I akımı geçtiğine göre üzerindeki potansiyel fark 10 I kadar olacaktır. 5 ohmluk direncin üzerindeki potansiyel fark akım çarpı akıma karşı gösterilen zorluk kadar olacak. 12 ohmluk direncimizin üzerindeki gerilim düşümü 12 tane I kadar olacak. Gerilim kaynağımızın artı ucundan giriyorum. Artı 16 diyorum. 7 ohmluk direncimiz üzerindeki gerilim düşümü 7I olacak. Başladığımız noktaya geri geldiğimiz için potansiyel fark olmamalıdır diyorum. Eşittir 0 eşitliyorum. Evet. 10I, 15I, 17, 27I, 34 tane I'mız var gördüğünüz gibi. 34I. Eksi 50'yi eşitliğin diğer tarafına işaret değiştirip gönderiyorum. Artı 16'yı eşitliğin diğer tarafına işaret değiştirip gönderiyorum. Hepsini aldığıma emin olmalıyım yalnız. Bunu aldım, bunu aldım. 15, 17, 27, 34. Ve şunu aldık ve şunu aldık. Evet, tamam. Bütün terimleri almışız gördüğünüz gibi. 34 I'nın değeri, hesap makinemizi kullanıyoruz.
50 eksi 16 eşittir 34. Yani 34 I eşittir 34 I olduğuna göre I'nın değeri buradan 1 amper olarak bulunur. Evet, akımımızın değerini bulduk. Yani 10 ohmluk direncin üzerinden 1 amper akım geçiyorsa eğer üzerinde düşen gerilim düşümü 10 volt olacaktır. 5 ohmluk direncin üzerinden 1 amper akım geçiyor. Vır formülümüzü uyguladığımız zaman 5 voltluk gerilim düşümü şurada var. 12 voltluk gerilim düşümü burada var. Burası belliydi zaten. Burası artısıyla eksisiyle yalnız dikkat ediyoruz. 7 voltluk gerilim düşümümüz burada var. Evet. Bu devreyi tekrar çizmek istiyorum ben. Çok kalabalık olmasın. Her şey anlaşılsın istiyorum. Dirençlerimiz bu şekilde. Bir tane gerilim kaynağımız var 50 voltluk. Artısı burada, eksisi burada. Bir direncimiz şurada. 16 voltluk gerilim kaynağımız şurada şu şekilde. Evet. Artısı burada, eksisi burada. Akım potansiyeli büyük olan noktadan küçük olan doğru akıyor gördüğünüz gibi. Artısı, eksisi, artısı, eksisi bu şekilde. Hepsini yazmaya çalışayım. Kalem değiştirelim azıcık. 10 ohmluk direncimizin üzerindeki gerilim düşümü 10 volt. Şurada 5 volt. Şurada 12 volt. Şurada 16 voltluk gerilim düşümümüz. Şurada 7 voltluk gerilim düşümümüz var. Evet, şu şekilde. Noktaları da belirtiyorum. A noktası, B noktası, C noktası, D noktası, E noktası ve F noktası bu şekilde. UAB istenmiş bizden ilk önce. Başlıyoruz bulmaya. İki nokta arasındaki potansiyel fark bulunurken, A ile B arasındaki potansiyel fark bulunurken A'dan yola çıkıyoruz. B'ye ulaşınca duruyoruz. Artıdan girersek artı diyeceğiz. Eksiden girersek eksi diyeceğiz. Evet, başlayalım hemen. A ile B, bakın dikkat ettiyseniz şuradan hemen kısa yoldan gidiyorum. Artıdan girdim. Artı 10 volt olarak bulundu. Ama egzersiz olsun diye, alıştırma olsun diye tersten de gidebiliriz. Şuradan şöyle F, E, D, C, B noktasına ulaşabiliriz. Bir de öyle yapalım.
A'dan yola çıkıyorum. B'ye ulaşınca duracağım. Artıdan girersem artı diyeceğim. Artı 50. Eksiden girersem eksi diyeceğim. Eksi 7. Eksiden giriyorum. Eksi 16. Eksiden giriyorum. Eksi 12. Eksiden giriyorum. Eksi 5. B noktasına ulaştım. Duruyorum. Hemen hesap makinemizi kullanarak yapmaya çalışalım. 50 eksi 7 eksi 16 eksi 12 eksi 5 eşittir. Tabii ki yine 10'u bulduk. Artısını yazmamıza gerek var mı? Yok. Bu şekilde A ile B arasındaki potansiyel farkı bulduk. Sırada A ile F arasındaki potansiyeli bulmak var. A ile F arasındaki potansiyel farkı arıyoruz. A noktamızın yeri burası. F noktamızın yeri burası gördüğünüz gibi. Hemen başlayalım. Direkt gidebiliriz. Artıdan girersem artı diyeceğim. 50 volt. Eğer ki alıştırma olsun diye şuradan şöyle gelmek isterseniz onu da yapalım hemen. Renkli bir kalem alayım artık. A ile F arasındaki potansiyel farkı arıyorum. Artıdan giriyorum, artı dedim. Ters istikamette gidiyorum. Kısa yolun zıttına yani. Artıdan giriyorum, artı 5 dedim. Artıdan girdim, artı 12 dedim. Artıdan girdim, 16. Artıdan girdim, 7. Bu şekilde hemen hesap makinemizi kullanıyoruz. 10 artı 5 artı 12 artı 16 artı 7 eşittir. Gördüğünüz gibi aynı sonuca ulaştık. Yine 50 volt olarak bulduk. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. E ile C arasındaki potansiyel farkı bulun demişti. Yeni bir kağıt alıyorum. E ile C arasında. E şurada, C şurada. Evet. U, E, C eşittir soru işareti. E noktasından yola çıkıyorum. Bu sefer kısa yoldan gidelim. Eksiden girersek eksi diyoruz. Eksiden girersek eksi diyoruz. C noktasına ulaşınca duruyoruz. Yani eksi 16, eksi 12 daha. 16 artı 12 Eşittir. Eksi 28. Evet. Volt olarak bulundu. Ters istikamette gitseydik olur muydu? Tabii ki olur. Onu da yapalım. Biraz uzatacağız sadece yolu. Artıdan giriyorum. Artı 7. Eksiden giriyorum. Eksi 50. Artı 10. Artıdan giriyorum. Artı 5. Bu şekilde C'ye ulaşınca duracağız yalnız. 7 eksi 50 artı 10 artı 15 eşittir. Eksi 28'i yine gördüğünüz gibi bulduk. Bir de neyi sormuş? C ile E arasındaki potansiyel farkı bulun demiş bir kere de. Onu da bulalım. Bunun ters işaretlisi çıkacak tabii ki. U, C, E eşittir soru işareti. Bunu arıyoruz. C noktasından yola çıkacağız. E'ye ulaşınca duracağız. Evet. Büyük bir ihtimalle ne çıkacak? Artı 28 çıkacak. C noktasının potansiyeli daha büyük çünkü. Evet. Başlayalım. Artıdan girdim. Artı 12. Artıdan girdim. Artı 16. Hedef noktama ulaştım ve durdum. Yani toplamda 28 volt olarak C noktası ile E noktası arasındaki potansiyel farkı bu şekilde bulduk gördüğünüz gibi. Evet. Anlaşıldığını düşünüyorum. Önümüzdeki videolarda görüşmek umuduyla hoşça kalınız efendim. Sevgiyle kalın, saygıyla kalın.